ADEMOĞLU ŞU DÜNYAYA GELİNCE, yeni açmış güle benzer misali. Anasından doğup kırkı çıkınca, kalaylanmış taşa benzer misali. Mushaf alıp hocasına varınca, destur alıp mektebinden dönünce, on yaşından on beşine girince, yeni aşlama dala benzer misali. Yirmisinde kara sakal getirir, otuzunda bağdaş kurmuş oturur, kırk yaşında sohbetleri yetirir, önü bentli göle benzer misali. Ellisinde kara sakal bozarır, altmışında dinlenmekten haz alır, kalbi dıkızlanır, aklı azalır, içi çürük koza benzer misali. Yetmişinde deve gibi mozular, sekseninde ilik kemik sızılar, doksanında yol göründü gaziler, gazel olmuş güle benzer misali. Pir Sultanım bunu böyle buyurdu. Müminleri hak kendisi kayırdı. Yüz yaşında talan geldi savurdu. Uçup gider kuşa benzer misali.